Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Neye yapacağım? Canı bile almadım bakın. Hadi be. Canı bile almadım. Hı. Şuraya çıkarız. Hem de canını alalım. Hiç ölmedik bile lan. Altı can ya. Hadi be. Hadi be. Vallahi aldım. Of be. Hele şükür. Aa, o da mı iki? Bu bin değil mi? Bu da iki. Aynen. Bunlar bin. Bunları ben biliyorum ya. Çok oynadım. Pelerimizi takalım. Ama ilk bir şunu giyelim. Ama peler takalım. Peler. Pelerin yazıyor mu lan? Böyle. Arkadaşlar nasıl oldu peler? Bence mükemmel oldu. Ya sanki pek göstermiyor ya. Şu eldiven olduğu için.
Eldiveni bir çıkartalım. Hmm, neredeydik eldiven? Heh. Onun yerine balon takalım. Ve bunu eklemeyi unuttuk şimdi. Hı. Bakalım. Hem iyi pelerimiz gözüküyor artık. Arkadaşlar hem bu peler, peler ve balon bir de küçülme bence bayağı iyi oluyor ya. Şunu bir, bir daha götürelim şuraya. Hiç kimse bunu götüremiyormuş. He. Nasıl götüremiyor? En kolay şey o. Bu torpu şu zıplatma şeyini götüremiyorlarmış. Burada da var. Bu nereden geldi? Yani şu yukarıdan. Aa. O da yok la. Direkt şöyle tutsak. Buradan şöyle götürsek oldu. Nerede lan? Ne burada? Ya da direkt şöyle yaparsınız. Aynen ya, direkt böyle de yapabilirsiniz. Hadi be. Hadi.
Yes be. Konga Flaps. Lan. Burada da gizli bir gizem var. Bir şunu giyelim. Mavisini mi girsek? Mavisi. Pardon. Lan ben bunu hemen yapıyordum. Ya ben bunu hemen yapabiliyordum ya. Niye olmadı? Halala. Vallahi hemen yapabiliyordum. Halala. Siz benim kafam gitti. Hı? He oldu. Bakın böyle de girebiliyoruz. Amaç. İnanmadığını inanın diye hatta şu atlama deneyeyim. Ya buraya kadar geldim mi? Düşünse oluyormuş. Ne olabiliyor ya böyle. Direkt şurada şuraya atlasak. Buradan bir tarafımız böyle kalsa. Sonra da buradan da şöyle. Ha, ama şimdi o sıkıntı var. Da ya bunu bir şekilde yapıyorlar ya. Aslında bu taraftan yapılsa olurdu. Direkt çıkardık buraya. Bu arada ben bunu kurtardım yüz elli altınla. Hepiniz uttun. Söyleyeyim ben size. Ve şimdi hmm, hmm, ne yapsak ki? Şeyimiz var mı? Yok, sıfır. Hmm, ne yapsak? Da ben şundan istiyor ya, şu eldivenden. Bu eldiveni çok seviyorum ya. Hani böyle tutunuyor ya şeye. O onda da var ya. Bu çok iyi ya.
Burada benim bayağısı var ya. Ya burada bayağısı yok işte. Üstlerde var. Burada var ya bayağı. Son iki tanesi daha kaldı. Mor ayı ve kozmik ayı. Aslında şu direkt kozmik ayıyı hmm, aslında ben şu an o kozmik ayıyı da alabilirdim. Bu altın balonu da alabilirdim. Herhalde öyle miydi lan? sekiz bir ay mı? Bu ne oğlum? sekiz bir ay yazıyor. Hmm. Hangisi lan benimki? Buydu. Buydu. Bari tam eldiven gibi bir şey yapsak diyeceğim de o nasıl olur? Çok kötü gösteriyor. Kaslı şeyini giysek aynen o şeye gidiyor. Onu çıkart. Bir daha giyelim. Bayağı bir uzun oldu. Bugün günlerden ne lan? Ee, biz bugün Kasım'dan anlarsınız ya, üç Kasım. üç Kasım'dayız. üç Kasım. üç Kasım. Zaten yirmi dokuz Ekim oldu. Şimdi üç Kasım'dayız. yirmi dokuzdan sonra gelmiyor tabii üç Kasım. Bunu da biliyorsunuzdur. üç Ben yirmi dokuz Kasım mı dedim? yirmi dokuz Ekim dedim.